Birimiz Sinoplu.
Birimiz Trabzonlu.
Bütün ülkeyi fethetmeye geldik. Bizim altınlarımız değil, yemeklerimiz konuşacak. Gel çabuk ol. Kıyma, yarım kilo kıyma istiyorum. Orta yağlı. Ben ne yaptığımı anlatacağım da yapabilsem anlatacağım. Yapamıyorum ki.
Kızım ben söyle.
Yağlı kağıdı seremiyorum.
Sakin ol.
Erhan ya lütfen aşkım, zaten az kaldı.
Hayır, çok bence çok.
Allah aşkına ne yapacağımı da unutturuyorsun ya. Dur bir dur.
Arasına onu koyar mısın?
Ya Erhan bir sus sus. Bunu çıkartmadan nasıl servis yapacaksın?
Ama arası...
Allah aşkına ya lütfen.
Çok sıradan bir masa görüyorum. Dün biz şov yapmıştık masamızla.
Ben buraya yalnız şov yapmaya değil yemek yapmaya geldim.
Organizasyoncu olmak için önce vizyon lazım. İki çiçek vizyon değil, görgüsüzlük. Sen sürekli para, para, para. Görsellikten bahsediyorum hanımefendi.
Neden bu kadar zenginliğin, variyetin içinde e, ödüllü bir yarışmaya başvurdunuz? Birisinin hakkına girmek değil mi?
Şöyle söyleyeyim.
Belki ihtiyacı olan bir başka ye- güzel yemek yapan birisi gelebilirdi.
Şöyle, zengin olmak da benim suçum değil. Çalışıyoruz, kazanıyoruz ve böyle harcamayı tercih ediyoruz.
Allah'ım ne dertler var ya Rabbim.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Bugün T V sekizde.